Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hayri. Bugün sizlerle birlikte ve Kamil'cimle birlikte The Floor is Lava oynayacağız. Yani bu oyunda gördüğünüz gibi lavlı parkurlardan kaçacağız ve lav gelince yukarıya çıkmaya çalışacağız. Hoş geldin dostum.
Hoş buldum dostum.
Arkadaşlar, bugün dediğim gibi sizlerle birlikte The Floor is Lava oynayacağız. Bu oyunda da yine Robux harcayacağız. Hangi map oy vereyim dostum?
Ben ilkine oy verdim dostum.
Tamam, ilki seçildi zaten. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi burada bir ev var ve bunun üstüne çıkmaya çalışacağız. Hadi bakalım dostum, hemen hızlı bir şekilde çıkalım. Arkadaşlar, ben Robux harcayacağım ilerleyen dakikalarda. Dostum, şu şişko adama bak dostum. Nasıl kovalıyor bizi.
Evet Hayri ve birazdan seni ezecek.
Dostum, canın çok az kalmış, ölüyorsun neredeyse. Geliyor geliyor, bizi öldürecek. Kaç dostum kaç, canın çok az kalmış.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Yukarıda da durmaya çalış dostum, aşağı inme. Lavlar yükseliyor, puf olursun yoksa. Tamam ben kaçmayı başardım.
Yukarıdayım.
Arkadaşlar, Robux harcayacağım bu arada. Sizler de videomuza like atıp abone olmayı unutmayın şimdiden. Bu videoya da like atıp abone olan, yorumlara kullanıcı adını yazan kişilere 500 Robux vereceğiz. Yani bu videoda da 500 Robux çekilişimiz yine olacak. Hayatta kalmayı başardık dostum, tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim dostum.
Arkadaşlar, şimdi bir iki tur geçsin, Robux'umuzu öyle harcayalım. Hatta bakalım markette neler var. Gördüğünüz gibi burada bir tane Spider-Man ağı var. Bu gerçekten çok güzel. Bunu alarak başlayabilirim. Tamam map, şimdi de bu geldi. Dostum, ne güzel aquapark var değil mi?
Evet dostum, umarım bu oyunda kazanırız.
Tamam hızlı bir şekilde ilerleyelim dostum. Bu kırmızılara değince ölüyor muyuz acaba? Tamam, ölmüyormuşuz dostum. Buralarda da duvar var arkadaşlar, geçemiyoruz. Hadi bakalım hızlı bir şekilde yukarıya çıkalım. Arkadaşlar, bu arada lavlar çok hızlı yükseliyor ya. Şimdi ben çekilişin şartlarından bir daha bahsedeyim dostum. Arkadaşlar, videoya like atıp kanalımıza abone olmanız gerek. Yorumlara Roblox kullanıcı adınızı açıp bildirim zilini tüm olarak işaretlemeniz gerekiyor. Bir de videomuzu baştan sona sardırmadan izlemeniz gerek. Her videoda sizlere bir sürü Robux dağıtıyoruz. Hadi bakalım, yukarıya çıkmama çok az kaldı dostum. Sen neredesin?
Ben arkandayım dostum.
Tam arkamdasın dostum. Helal, lavlar gelmeye başladı bile. Arkadaşlar, Robux harcadığımızda buralara çok hızlı bir şekilde çıkabiliyoruz. Yollar kaydırıyor dostum, dikkat et. Tamam, yine hayatta kalmayı başardık galiba. Şimdi Robux'u neler alabiliriz ona bakalım.
Kazandık Hayri.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yemekler var. Tamam, bunları almak istemiyorum. Gördüğünüz gibi burada marketimiz var arkadaşlar. Jetpack de varmış 400 Robux'a. Bilmiyorum arkadaşlar, jetpack almak yerine şunu almak daha mantıklı. Tamam, Spider-Man'ı alacağım galiba. Hangi map oy verelim dostum?
Hadi iki de tekrar hayatta kalabiliriz dostum.
Tamam dostum, bu map çıktı. Arkadaşlar Spider-Man ağını alamıyoruz galiba. Tamam, bir tane çark çevirme hakkım varmış, çevirelim. Oo dostum, öleceğim, yanlışlıkla buna bastım. Tamam arkadaşlar, bir şey geldi ama bu yeşil şey ne? Hadi bakalım, sümük gibi bir şey geldi dostum, bu çok iğrenç.
Hadi dostum.
Öleceğim galiba. Tamam dostum, sen neden çıkmadın yukarıya?
Kamilsiz bir aile olmaz dostum.
O adamsın dostum, hadi hızlıca yukarıya çıkalım. Arkadaşlar yine yukarıya çıkmayı başardık. Tamam, Spider-Man ağı geldi arkadaşlar. Şimdi Spider-Man ağını satın alacağım. Geliyor ama geri gidiyor, anlamadım. Tamam, burada çıktığı zaman almam gerekiyor galiba. Hadi bakalım arkadaşlar, bunu da alabiliyor muyuz? Alamıyormuşuz. Tamam dostum, ne alemdesin? Tamam, tam arkamdaymışsın. İkinci sefer hayatta kalmayı başarıyoruz dostum, bu çok iyi. Geldi lavlar geldi Kamilcim, ölürsün. Tamam buraya çık. Oo Kamilcim öldün sen.
Öldüm dostum.
Çok az kalmıştı dostum, hayatta kalabilirdin. Arkadaşlar bu sümüğü acaba bunlara kullanabiliyor muyuz? Birazdan deneyeceğim. Birinin ayağını kaydırabiliyor muyuz? Çok güzel olur. Kamilcim'i trolleyebilirim arkadaşlar bununla. Hangi map oy verelim dostum?
Aynısını ben yapacağım. Bu kaydırağa dostum.
Bence birinci map dostum, birinci map.
Verdim.
Birinci map gelmedi dostum. Kanyon ne? Çok değişik bir map arkadaşlar, şuna bakın. Dostum Roblox tayfayı sevenler yorumlara ne yazsın buraya kadar izlediyse.
Kamil ve Hayri devamını getirmesi için izlemeye devam etsinler dostum.
Yanlış anladın dostum, yorumlara ne yazmaları gerek buraya kadar izledilerse. Mesela arkadaşlar Roblox tayfayı çok seviyoruz yazabilirsiniz buraya kadar izlediyseniz.
Kamil'i çok seviyorum yazabilirler.
Evet dostum, arkadaşlar şu sümüğü bu kızla denemek istiyorum. Hadi bakalım ne olacak acaba? Geç Kamilcim, Kamilcim sana geldi yanlışlıkla. Çok özür dilerim dostum. Sümükledim seni yanlışlıkla. Arkadaşlar Kamilcim'e geldi ya.
İntikamını alacağım dostum.
Tamam, kıza atacaktım. Önüme geçtin dostum, ben bilerek yapmadım. Arkadaşlar ölüyoruz bu arada. Tamam ben hayatta kalabilirim galiba.
Öldüm dostum.
Oo dostum, sadece biz hayatta kalmıştık ya. Ben de ölüyorum dostum, bitmesi lazım artık. Ben de öldüm dostum ya. Daha yukarıya çıkmamız gerekiyormuş. Arkadaşlar bu sümük sınırsız galiba. Tekrar deneyelim. Evet şuna bakın, sümük atıyorum. İyi, çok iğrenç. Hadi bakalım arkadaşlar, Spider-Man ağını alıyorum. 89 Robux dostum, alayım mı sence?
Al dostum, onu da göster.
Aldım dostum, hadi map seçelim. Tamam, map seçilmiş bile. Arkadaşlar şimdi buna atacağım, yukarıya ışınlanacağız. Bak Kamil dostum, beni izle. Oo yanlışlıkla yukarıya attım, gördün mü? Tamam dostum, bak ben gittim.
Aa Hayri'cim uçtun.
Arkadaşlar çok iyi ya. Gördün mü dostum, Spider-Man gibiyim. Tamam burayı da geçelim. Oo düştüm yanlışlıkla dostum. Tamam şöyle tırmanabilirim.
Öldüm dostum.
Sakin olmam gerekiyor. Tamam tırmanıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, şuraya ağ atabilirim. Arkadaşlar ya ilk defa deniyordum, öldüm. Öldüm dostum, öldüm. Sen de mi öldün?
Ben de öldüm dostum.
Dostum sen biraz noob gibisin ya, sürekli ölüyorsun. Bak dostum yukarılara çıkabiliyorum bu şekilde.
Ben de yapacağım dostum.
89 Robux'un var mı ki dostum? Eğer varsa sen de al.
Sen verirsen olur dostum.
Arkadaşlar size Kamil'e Robux vereyim mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben sizlere de Robux veriyorum ama Kamil'cime vermedim daha. Kamil'cim şu anda sana Robux alamam. Hadi bakalım arkadaşlar tekrar deniyorum. Gördüğünüz gibi ooo bildiğin Spider-Man olmuşum ben. Dostum bence kaleye oy verelim. Sonuncuya ver, sonuncuya ver.
Verdim dostum.
Arkadaşlar kale seçildi, işte bu. Şimdi tek hamlede yukarıya tırmanacağım. Dostum ejderha var, dikkatli ol. Arkadaşlar ejderhaya bakın ya. Tek yukarıya da çıkmayı başardım. Arkadaşlar çok iyi ya bu. 89 Robux'a her şeyi yapabiliyoruz. Oo yanlışlıkla düştüm. Tamam tamam tamam, yukarıya tekrar çıkmam lazım. Hadi bakalım dostum, ölüyorum yine. Oo galiba ben noob'um dostum, kullanamıyorum bunu. Tamam biraz şımardık arkadaşlar ama diğer tarafta düzelteceğim bunu. Sen de mi öldün dostum, hayatta mısın?
Ölmedim dostum. Yukarıda seni bekliyorum.
Ben öldüm dostum, seni izliyorum şu anda. Hadi bakalım hayatta kalabilirsin. İntikamımı al o ejderhadan. Arkadaşlar ejderhaya bakın ya, ne kadar hızlı uçuyor. Dostum bu ejderha çok çılgın. Helal sana dostum, hayatta kalmayı başarmışsın. İkinci tur başlıyor arkadaşlar, ikinci tur. Hadi bakalım bu sefer gerçekten ölmemem gerekiyor. Dostum yine herkese sümük atıyorum. Arkadaşlar şuna bakın, yere düştü kız sümük atınca. Tamam ben yine en üstte kaçıyorum dostum, görüşürüz. Ben Spiderman'im. Arkadaşlar bakın en üste çıktık. Oha ne oldu? Bakın arkadaşlar en üste çıktım bile. Tamam burada da bir tane emot yapalım.
Ben düştüm ayrıcığım.
Benim işim değil bu, tamamen Spider-Man ağının işi. Çok kolay oluyor bu şekilde. Ben en üstteyim dostum, seni şu an görüyorum. Arkadaşlar bakın Kamil en arkada.
Öldüm.
Oo düştü Kamil arkadaşlar, gördünüz mü? Bir daha denersin dostum.
Sen bu oyunda çok iyisin dostum.
Sağ ol dostum, sağ ol. Robux harcayarak her oyunda iyi olabiliyorsun. Keşke senin de Robux'un olsaydı ya. Arkadaşlar yukarıdan aşağıdakilere sümük atacağım. Hadi bakalım şu kızı attım. Oo tam kafasına geliyordu da değmedi arkadaşlar. Hadi bakalım bir tane daha deneyeceğim. Görüyorsunuz değil mi şu kızları? Hadi bakalım sümük atacağım şimdi. Tam şuraya atarsam olur gibi. Arkadaşlar attım ama olmadı. Tamam aşağıya da inebilirim sümüklemek için onları. Arkadaşlar onlar ölür galiba, ben ölmeyeceğim. Spider-Man ağım var. Hadi bakalım. Oo çok az kişi hayatta kalmış dostum. Keşke sen de hayatta kalsaydın. Arkadaşlar şuna bakın. Oha nereye kadar uçtum. Görüyor musun beni dostum?
Anlaşalım ayrıcım Robux için. Ben de senin çekilişine katılacağım.
Katıl dostum katıl. Arkadaşlar bir de Kamil'e çıkıyormuş çekiliş, ne kadar gülerim ya. Sana çıkarsa vermem dostum.
Hakkımı yemezsin dostum, yedirmem.
Hayır arkadaşlar, Kamil'e vermemeliyiz bence. Hadi bakalım yukarıya tekrardan çıkalım. Oo, çıkamadım arkadaşlar, ölüyorum. Tamam şu şekilde tekrar çıkalım. Evet evet evet, çıkamıyorum yukarıya, ne oldu? Tamam şöyle çıkabiliriz. Evet arkadaşlar şuna bakın ne kadar havaya uçtum. Dostum hayatta kalabiliyorsun yine, sana sümük atacağım.
Hayır dostum.
Arkadaşlar Kamil'e şimdi sümük atıyorum. Atamadım arkadaşlar, şu çocuğa geldi. Bak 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 dostum, gördün mü düştü. Arkadaşlar herkese sümük atacağım. Hadi bakalım tekrardan gelsin sümükler. Evet dostum, hayatta kalmayı başardık. Tebrik ederim seni.
Ben de tebrik ederim.
Arkadaşlar bu arada şuraya da ok atabiliyorum yine gördüğünüz gibi. Ne oku ya? Spider-Man A. Dostum Spider-Man A hakkında ne düşünüyorsun?
Uçuyorsun Hayricim.
Evet dostum, evet herkesten hızlıyım. Oo, bence köpek balıklıya verelim dostum, o çok güzel duruyor. Arkadaşlar yine kale kazandı ya. Ben kaleye çok hızlı bir şekilde çıkabiliyorum. Bakın tek hamlede en üste çıkacağım. Yanlışlıkla ıskaladım derken çıkmayı başarmışım. Tamam bir de şöyle atarsak. Evet şuna bakın, havalarda uçuyorum. Arkadaşlar ben çıkmayı başardım. Dostum sen neredesin? Tamam şuraya da çıkalım.
Haksızlık yapıyorsun Hayricim.
Evet evet dostum, hayatta mısın şu anda? Arkadaşlar Kamil'cim yukarı çıkıyor, şuna bakın. Arkadaşlar Kamil orada. Daha yukarıya çıkamıyor musun Kamil, orada mı kaldın?
Evet.
Arkadaşlar ben bu köprüye de çıkabiliyorum. Her yere çıkabiliyorum şu anda. Tamam tekrardan şuraya gidelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz belki ölürüm hem. Hadi bakalım arkadaşlar, burada da hayatta kalmayı başaracağız galiba. Tamam burada da bedava bir şey varmış ama invite istiyor arkadaşlar. Videomuza like attılar değil mi dostum?
Attılar dostum, atmayan da atacak, yorumda bekliyoruz.
Evet arkadaşlar Kamil'cimi duydunuz. Videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Sizler için burada Roblox acayip bu oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. Sizler de eğleniyorsunuzdur bu videolarda. Kamil'cime bakın can çekişiyor. Oo öldün Kamil'cim ya, en üste çıkman gerekiyordu. Yanlış kuleye tırmanmışsın galiba.
Sen iyi de yapıyorsun dostum.
Ben hile yapmıyorum dostum. Arkadaşlar bu hileden sayılır mı sizce? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben hile yapmıyorum ama bakın tekrardan uçtum. Galiba sadece hayatta ben kaldım arkadaşlar. Ne kadar çılgınca. Evet sadece ben hayatta kalmışım arkadaşlar. Oyundaki tek pro benim şu anda. Onların yanına şöyle de uçtum, şuna bakın.
Tek kazanan sensin. Seni tebrik ediyorum dostum.
Teşekkür ederim dostum, teşekkür ederim. Ben değil, Robux'larım kazanıyor. Arkadaşlar yine map seçildi. Tamam yine kalenin en üstüne çıkıyorum. Bu çok kolay olacak. Hadi bakalım dostum, sen tırmanmaya devam et. Ben en üste çıktım bile. Buraya da çıkalım, buraya da çıkalım. Evet arkadaşlar yine uçtuk ya, ne oluyor? Tamam buraya yine tırmandım. Arkadaşlar arada bir bug'a giriyor, sürekli uçuyoruz ama çok eğlenceli. Tamam bayrağın üstüne de tırmandık. Neredesin dostum, kaleye tırmanıyor musun?
Anlamaya çalışıyorum dostum.
Kalenin çıkışlarını bulman lazım dostum. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun dostum orada? Ölürsün orada. Arkadaşlar Kamilcime bakın, kaleye tırmanmayı unutmuş. Orada ölürsün Kamilcim, ölürsün. Ağaçlara tırmansaydın keşke. Arkadaşlar Kamilcime bakın, lavlarda yüzüyor. Hadi bakalım Kamilcim, ağaca çıkmayı başardın. Diğer ağaçtan kaleye atla. Oo, hadi bakalım dostum, yapabilirsin. Çok az kalmıştı dostum, sorun değil. Bir dahaki sefere yaparsın dostum. Arkadaşlar yine galiba tek ben hayatta kaldım. Şöyle dansımızı da yapalım burada. Evet, benden hariç bir kişi daha hayatta kalmış arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu da son olsun o zaman dostum. Dostum burayı yapabilirsin herhalde. Sadece tırmanacaksın. Ben yine ağımı atıyorum ve gidiyorum dostum, görüşürüz. Arkadaşlar ne kadar havalı ya şu örümcek ağı. Tamam, tekrardan tutundum ama düştüm. Olamaz dostum, seninle çok fazla dalga geçtim galiba. Ölüyorum.
Dostum.
Arkadaşlar tutundum.
Benim bir fikrim var.
Tutundum tutundum dostum, tutundum. Tamam, çıkmayı başardım son dakika. Arkadaşlar şimdi atacağım. Hadi bakalım onu düşürebilir miyim? Arkadaşlar düşürdüm onu, gördün mü dostum, şimikledim onu.
Hepsini yap dostum. Bu oyunu sadece biz kazanacağız.
Arkadaşlar sümük attım, hepsini düşürüyorum. Evet dostum, evet, şu anda herkese birazcık oyun bozanlık yapıyorum ama bak bu kızı da düşüreceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, neden sümük atamıyorum? Galiba o dostum nasıl düştün?
Beni de düşürdün Hayri.
Dostum özür dilerim. Arkadaşlar gerçekten bilerek yapmamıştım. Sümük hakkım bitmiş ya. Dostum şu kızı itekleyerek düşürebilirim belki. Olmuyormuş.
Seninle küstüm Hayri.
Küsme dostum küsme, gerçekten bilerek yapmadım. Hadi bakalım dostum, o zaman son bir tane daha oynayalım. Arkadaşlar bu sefer güzel bir map istiyorum. Çok yukarılarda olsun ve sadece ben hayatta kalayım. Ve yine sümükle birilerini aşağıya düşüreceğim. Çok eğlenceli olacak. Dostum birinciye verelim bence. Hayır hayır, sonuncu daha iyiymiş. Arkadaşlar hangisi, çok kararsız kaldım ya. Tamam, bu seçildi. Hadi bakalım, ben yine en üste gidiyorum dostum, görüşürüz.
Görüşürüz dostum, sana yetişeceğim.
Bana yetişemezsin dostum, ben Spider-Man'im. Arkadaşlar direkt şuraya çıkalım. Oha, elmas var dostum, elması görüyor musun? Arkadaşlar elması ben aldım. Oha, ne işe yarıyor acaba? Dostum elmas aldım dostum.
Ölüyorum dostum, yine ölüyorum.
Ölme dostum ölme, bu parkurlar çok kolay. Yapabilirsin, senle bir amcadan bile kaçtık. Bunlar bizi asla sökmez. Hadi bakalım dostum, Rafadan Tayfa'nın gücünü gösterelim onlara. Geçebilirsin dostum, geçebilirsin. Kendine inan. Arkadaşlar yerde toplar da var, bunlar ne? Bomba mı acaba, patlayacak mı bunlar? Hadi bakalım, galiba yine sadece ben hayatta kalacağım. Arkadaşlar hep ben hayatta kalıyorum. O zaman bir zafer dansı daha yapalım. Tamam, bu sefer hangisini yapalım acaba? Çok da dansım yokmuş, bunu yapalım. Evet evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu günlerim size gelsin.
Tamam, son 2 saniye, galiba sadece ben hayatta kaldım. Dostum, sürekli ben hayatta kalıyorum.
Bu oyunu kazanan sensin dostum.
Sağ ol dostum, sağ ol. Arkadaşlar, bu videoda The Floor is Lava oynadık ve biz çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer izlerken eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın kesinlikle. Kamilcimle birlikte bu oyunda çok eğlendik. Arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.